Fotolar tamam. Bu notu sen mi aldın?
Ay sana söylemeyi unuttum. O sırada telefonlar üst üste geldi de. Ay şu fotoğrafları çeken çocuk aradı. Sana cebinden ulaşamamış işte. Söyle Simge'ye fotoğraflar tamam dedi. Ya da öyle bir şey.
Ay olamaz, bu harika bir haber. Ay, ay çok mutluyum.
Aa,
Allah'ım sevinçten delirebilirim.
ne oldu Simge söylesene.
<laughs> Dünya çapında bir model olacağım. Allah'ım inanamıyorum. Bak bak nasıl poz veriyorum. <laughs>
Neler diyorsun Simge anlamıyorum.
Ay yapmam gereken bir sürü iş var. Hemen bir güzellik salonuna gitmem lazım. Cilt bakımı, masaj, spor. Aman oradan da alışverişe. Ay çabuk olmam lazım. Çok çabuk çok çabuk çok çabuk. New York, Paris, Milano, Londra, Pekin. Bekleyin beni, geliyorum. Naomi Campbell, Claudia Schiffer, Giselle. Onların hepsi yalan. Tek gerçek ben olacağım. Süper top modeliniz geliyor. Merve. Hadi gittim ben, bye.
Aman. Şimdi bunun havasından da yanına yaklaşılmaz.
Hele şükür açabildiniz. Ne bakıyorsun aval aval? Yardım etsene kızım ya.
Ne o Simge kızım? Mağazaları mı boşalttın böyle?
Dikkat et kırışmasın. Sizin aklınız ermez Makbule Hanım. Yeni bir ürünün kampanyası için modellik yapmamı istediler. Çok büyük bir iş. Burada deneme çekimleri yapılacak.
Hadi bakalım hayırlısı olsun Simge Hanım.
Çok sevindim.
Aman sağ olun. Nana bana yardım edeceksin. Hazırlıklar için çocukların odasını kullanalım.
Tamam.
Tamamsa çıkarsana şunları. Aa bir dakika. Bir küçük ayna, bir büyük ayna, bir maşa, bir de fön makinesi. Tamam mı?
Tamam.
Ay! Hay aksi! Ah, aksilikler peşimi bırakmaz artık. Of ya ne çabuk nazara geliyorum ben ya.
Hmm.
Maşallah çok güzelim ben. Ay. Ay! Rahatsız mısın sen be? Saçımı yaktın beceriksiz şey.
İstemeden oldu. İlk defa yapıyorum böyle bir şeyi.
Görgüsüz köylü kezban. Saçının başının halinden belli zaten. Kezban ne olacak?
Kezban mı?
Öf! Hadi ver şu elbiseyi ya. Ay! Ay olamaz bu saçımın haline böyle.
<sighs> Uğursuzsun kızım sen, uğursuz. Cadı, bunu bana bilerek yapıyorsun değil mi?
Bu saçın hali ne böyle cicişçim?
Öf, sus be. Hıncımı senden çıkarmayayım şimdi. Ver şunu bana be, ver.
Bence çok güzel olmuş anneciğim.
Teşekkür ederim kızım benim.
Anne, bu kampanyada sana kaç YTL verecekler? Emre'den daha fazla para kazanacaksın değil mi?
Tabii ki. Of, ama mağazada denemiştim ben bunu ya. Of, tam üzerime göreydi. Uf, salak tezgahtar kız bedenleri karıştırmış olacak. Kız bakmasana, öbürünü versene.
Anne geldiler geldiler, çabuk ol.
Oldu mu?
Ay bir dakika. Olmadı, mutlu oldun mu? Ay delireceğim şimdi. Uf, uf, uf. Ay gülmeyin be. Hadi yardım edin şunu çıkarayım. Ay. Versene başka bir şey ver. Gülmeyin.
Buyurun.
Kusura bakmayın, rahatsız ettim.
Ne demek?
Ben bir an önce tanışmak istedim modelimizle.
Şimdi iner. Buyurun lütfen.
Teşekkürler.
Ama nasıl olur? Ben bu elbiselerin hepsini deneyerek almıştım.
Belki de mağazada bir karışıklık olmuştur.
Yani.
Şu hale bakın ya. Ayakkabımın topuğu da kırık.
Ama onlar nasıl olsa yüzünün fotoğrafını çekecekler.
Tabii. Senin kıyafetine bakmazlar bile ne.
Öyle mi diyorsunuz?
Tabii tabii.
Ay güzelim değil mi?
Hem de nasıl? Anne hadi geldiler geldiler. Biz Emre ile Makbuş'un odasındayız.
Ay güzelim değil mi?
Çok, çok.
Çok.
Ay.
Ay.
Tamam.
İşte böyle. Peki, ne yapalım?
Anne.
Neyin var senin?
Ay. <laughs> Yok bir şey. Sadece topuğum kırıldı.
Kötü bir şey mi oldu Simge?
Yo. Sadece yüz alacaksınız öyle değil mi?
Evet.
O halde kıyafetin önemi yok değil mi?
Yok canım, hiç önemi yok. Sadece yüz çekeceğim, bir de Tahsin Bey tanışacak, hepsi bu.
<laughs> Memnun oldum ben Simge.
E söylesene artık gelsin.
<laughs> Kim?
Neydi adı?
Benim fazla vaktim yok da.
Heh, geldi işte.
Gerçekten çok güzel. Lütfen yaklaşır mısınız? Güzel, çok güzel. Aradığımız masum yüz bu işte. Tam hayal ettiğim gibi.
Ne? Ama ben sanmıştım ki... İnanamıyorum sana Fırat. Tüh, Allah kahretmesin. Yani siz şimdi onunla mı çalışacaksınız? Hayır, bu olamaz, hayır. Bir şey yapsana Hakan.
Ben ne yapayım canım? Aa.
Bizimle çalışmaya hazır mısınız?
Ben...
Dünyaca ünlü bir model olmaya, bizimle çalışmaya hazır mısınız?
Evet, hazır.
O halde hemen hazırlanıp gelebilir misin? Birkaç fotoğraf almam lazım. Sanırım Simge size haber vermemiş.
Benim hiçbir şeyden haberim yoktu.
5 dakika içinde hazır olur. Hadi Nana gel.
Ama...
Bu fırsatı kaçırmayalım. Hadi gel.
Ay bu anı kaçırmadım, çok iyi oldu. Her şeyi ekrandan izledim, çok eğlendim. Simge nerede?
Aşağıda ağlıyor.
Beni yalnız bırakmadığın için teşekkür ederim Kulina. Çok heyecanlıyım.
Kime niyet, kime kısmet. Baksana hepimizden de ünlü olacaksın yani.
Aslında ben ne istediğimi bilmiyorum. Yani aslında ben sadece insan olmak istiyorum.
İnsan olurken aynı zamanda ünlü olmanın bir sakıncası yok bence.
Ünlü olursam Hakan sizce beni ister mi?
Neden istemesin?
O zaman peki.
Hazır mısın?
Evet.
Büyük an geldi.
Muhteşem. Nana çok harika oldun.
Gerçekten mi?
Peri kızı gibi. Bol şans nanacığım.
Teşekkür ederim Kulina.
Bitti bir işiniz. Vay. Çok güzel değil mi Emre? Harika.
Çok güzel
Çok güzel.
Canım benim.